Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir oyun, bir kediyi kontrol edeceğimiz Stray isimli yepyeni bir oyuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben ailemin evindeyim. Ee, Ayvalık'tayım şu anda. <laughs> Ne yapıyorum? Sakin olur. Ben şu an Ayvalık'tayım. Ee, ailemin evindeyim ve Ali Kerem'le birlikte bu yeni çıkan bir kediyi kontrol ettiğimiz Stray isimli oyunu oynayacağız. Normal şartlarda hiç böyle bir planımız yoktu ama Ali Kerem oyunu görünce çok merak etti ve birlikte oynayalım mı dedi. Onun da ricasını kırmadım. Ali Kerem benim abimin oğlu. Bizim ailenin en küçüğü. Bir tane zaten yeğenim var. O da Ali Kerem. Başka yok. Şimdi onunla birlikte başlıyor olacağız. Ali Kerem'cim hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Ali Kerem şu an menüden korktuğunu söyledi. Hani karanlık, bazen kedi dönüyor. İşte onun gözleri böyle sarı sarı parlıyor ha, gördüğünüz üzere. Bu onu rahatsız etti ama ben dedim ki çok tatlı bir kedi bu ve hiçbir sıkıntı olmayacak bence. Ha bu arada kedinin de bir hikayesi var. Oyunda bir hikayesi var, onu da söyleyeyim. Ee, kedi aslında bir sokak kedisi. Fransa'da bir arabanın altında buluyorlar. Yapımcı ekip daha sonrasında yapımcı ekibin başındaki C E O e, kediyi sahipleniyor. Murtaugh adında bir isim var kedinin. Oyundaki ses ve oyundaki kedinin hareket animasyonları hepsi bu kediden alıntı. Yani bir sokak hayvanının, bir sokaktaki canlının sahiplenildikten sonra onun sanal dünyaya aktarılmış bir hikayesini oynayacağız Ali. Hem de Türkçe. Okey. Hadi let's go.
Okey.
Başlıyoruz. Sen şimdi buradan geniş geniş, güzel güzel izleyeceksin. Ben de sana bu oyunu hem sana hem de izleyenlere sunuyor olacağım. Bu arada evde olmadığım için bu videoda seste ufak bir gecikme vesaire olabilir. Bilginiz olsun. Ee, çünkü şu anda geçici bir bilgisayardan, geçici bir laptoptan e, şu an yapmaya çalışıyorum bu şeyi, e, düzeneyi. Ondan dolayı seste bir gecikme varsa kusura bakmayın. İdare edin diyerekten sizlere sunuyorum efendim. Şöyle de Ali Kerem'e tam ekran yapıyorum ve başlıyoruz. Ali'cim sen buradan izliyorsun. Hadi let's go. Bakalım nasıl olmuş. Ben yaptım ben. <laughs> Ana yağmur yağıyor. Hadi bakalım. Ana bak. Bıdıcık. Aa birden fazla kedi var Ali.
Evet. Yoksa iki tane mi?
Bak üç tane. Bir tane de köşede var. Gördün mü?
Evet.
Gölgede. Aa dört oldu. Oo.
Daha Ne kadar olsun?
Yağmur yağdığı için suyun alt, kediler çok böyle ıslanmayı sevmez. Ondan dolayı böyle bak kapalı bir yere geçmişler. Bekliyorlar. Bak kontrol şu an bende Ali. Bak bak ben kontrol ediyorum, görüyor musun? Ana bak ne kadar tatlı. Görüyor musun?
Hı hı. He.
İstersen senden ola oynatabilirsin. Oynat bak.
Sen oyna.
Ben mi oynatayım? Tamam.
Arkaya götür.
Bak şurada bir kedi var.
Burası ıslak.
Ne yapacağız? Gidelim yanına. Aa bak o kuyruğuyla oynuyorsun. Bak bak. <laughs> Görüyor musun?
Sana.
Bak o da tatlış bir siyah kediymiş. Aa bak geldi yaladı bizi. Kedilerin böyle dilinde bir şey var Ali. Onların dili özel. Allah onları öyle yaratmış. Böyle dilini tüylerine sürdüklerinde temizliyorlar. Benim kedilerim var ya evde biliyorsun.
Evet.
Onlar da böyle Smoky, Behlül, Gofret, Ekrem böyle kendilerini silerek, yalayarak temizliyorlar. Hani biz el bezi kullanıyoruz ya. Elimizi yıkıyoruz ya da. Onlar da ağızlarıyla böyle temizliyor. Bakalım bunda ne yapacağız? Hop! Lan! Onunla da dalaşa girdik bak, görüyor musun? Yatırdı bizi yere. Bunlar bizim kankalarımız. Senin okuldaki kankaların var ya, okuldaki arkadaşların.
Evet.
Onun gibi. Hop.
Evet, evet.
Oo bak bu da galiba şeyimiz, kız arkadaşımız Ali. Ha? Ha, onunla öyle bir hani bir yakınlaştık, güzel oldu. Bir şey yaptık.
Sakın orayı yıkma.
Oo bayağı yüksekmiş lan Ali. Değil mi? Bayağı yüksek ha.
Koltuk mu burada?
Buradan gitmeyeceğiz herhalde. Biz de bunların arasına pısalım mı? Heh, şöyle sıcak sıcak yatalım. Ee, mis.
Ee,
Evet. Nasıl ama öyle çok korkutucu bir oyun değil değil mi?
evet.
Tatlış bir oyunmuş. Oyunumuzun adı neydi?
Şimdi şu Stray.
Stray. Evet. Aa bak. Ne güzel uyuyor.
Gördüm.
Dur, sivrisinek geldi. Murtaugh.
Bu Murtaugh mı?
Aynen adı Murtaugh. Bak ana kedi.
Yaşlı mı?
Yani işte herhalde bir iki üç yaşında vardır Ali. Yaşına bakmayı unuttum valla. Kediler Konseyi.
Abi dakika, ikisi de oraya gidiyor. Çok garip.
Yağmur dindi. Güneş açtı. Şimdi gitme vakti. Hep aynı yerde durulmaz. Sevmez kedi aynı yerde durmayı. Gezecek.
Öyle nasıl gidiyor kardeş?
Bak bu borunun üstünden gidiyor kardeş.
Başlıyor.
Surların içiymiş burası Ali'cim. Şu an bulunduğumuz bölge surların içi.
Yani Fransızların mı?
Fransızların surlarının içi. Aynen. <laughs>
Çünkü burası Fransa.
Öyle mi? Oyunda Fransa'da geçiyor diyorsun. Fransız bir kedi olduğu için.
Evet.
Peki.
Kediler öyle atla atlayabilir mi?
Tabii. Onlar tabii ki her canlı gibi yüksekten düştüğünde canı acır ya da sakatlanabilir ama hep dört ayağı üzerine düşüyor Ali. Ne yaparsan yap kedi hep dört ayağı üzerine düşer. Öyle bir yapısı var. Yer çekimine karşı öyle bir özelliği var. Şimdi oğlum yani bu arada grafikler çok iyiymiş. Çok tatlı gözüküyor. Bayağı bildiğin kediyi <laughs> kontrol ediyoruz lan, ne alaka? <laughs>
Çek.
Aa, B tuşuyla miyavlıyormuşuz. Aa bak bu, bu ses onun kendi sesi Ali. Bak.
Tekrardan yapsana.
Bak dinle sen de. Ah, sen dinle hatta ben oynayayım. Bak şimdi miyavlatacağım. Duyuyor musun sesleri? Bak kedi miyavlaması. Hadi gidiyoruz. Sesi sen duy, benim duymama gerek yok.
Hello Kitty.
<laughs> Bak hop. Aa zıpladık. Biz bir çeteyiz ha, biz bir grubuz bak. Arkadakiler birbiriyle takışıyor. Oğlum gelsenize. Deli misiniz? Yolumuz uzun ya. Allah aşkına. Bekir. Sultan. Hadi ya. Yürü. Renkleri de çok güzel Ali kedilerin. Baksana. Rengarenk hepsi. Ne güzeller. Oo bak şimdi. Şey mi yapacağız? Sırasıyla hani Smokey de benim evde koltuklarıma yapıyor ya, böyle tırnaklarını geçiriyor. Tırnakları kaşınıyor. Yapıyor ya öyle şeyler. Bak gördün mü? Oh çizdim oraları. Oh, rahatladım tırnaklarım. Oh. Heh. Anladın mı? Smokey de evde yapıyor ya bende.
Anladım.
Koltukları aynısı. Tırnaklarımızı da rahatlattık. Gerindik. İlerlemeye devam. Hop şuradan çıkalım. Hadi biraz koşalım. Aha burada ne varmış? Bir su içelim buradan. Oh suyumuzu içtik. Yakıtımızı aldık, devam. Biraz da buradan içelim. Ha, burada yaprak üzerinde kalınca aromalı oluyor biliyor musun? Yaprağın üzerinde. Heh. Let's go. Hop. Uy, bayağı da yüksekti lan Ali. Etraf. Hoppa. Hemen şöyle bir koklaşmaç. Ee, sevdiceğimizi bırakmıyoruz. Onunla bir koklaşmamız lazım ara ara. Ulan, gerçi şu bizim sevdiceğimiz değil miydi? Kediler arasında olur öyle. Değişir sevdicekleri. Ara ara değişir onların. Dönem dönem. İyi gidiyor muyuz? He? Ali? Adam transa geçti. Diyorum ki iyi gidiyor muyuz?
İyi gidiyoruz.
Ha bir kulağını aç, bir kulağını. Beni duymuyorsun. Bir kulağını aç. Aynen. Sağ ol kankam beni dinlediğin için.
Basılı tutarak hop zıpladık. Bak pat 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 zıp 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 zıp. Kediler böyle akrobatik hayvanlardır ha. Böyle atlayamaz ya, yok ya gidemez dediğim birçok yere böyle rahat rahat zıplarlar Ali. Hemen şöyle yetişelim. Ekibin gerisinde kalmayalım. Let's go. Hoppa. Şuradan ilerlemeye devam. Hop. Oy, kamera açısı çok iyi olmuş. Ve geldik şimdi bir yere. Şimdi etrafa şöyle bakalım. Hmm. Şuraya şöyle zıplasak.
Arkadaş öyle nasıl atlıyor?
Ya. Çok becerikli kedi. Bir kulağın şöyle dursun. Heh, bir kulağın böyle dursun. Çok becerikli kedi değil mi?
Hı hı.
Ya. Bak şimdi bak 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 bak. Hoppala. Anam aa. Hayda. Düştük lan. Ana. Ana.
Şehre mi gidiyoruz?
Vallahi bilmiyorum da Ali. Kötü yola düştük ya. Ana. Arkadaşlarımız yukarıda kaldı. Bizim atladığımız boru kırıldı. Ne kadar güzel düşünüyor. Şehre mi gidiyoruz? Ali nereye gittiğimiz belli. Vallahi karanlığın içine düştük. Kaka yoluna düştük. Aa bak canımız acıdı, bacağımız acıyor. Sekiyor, görüyor musun? Yaralandı Ali. Aa ana. Lan oğlum bu kediye bir şey olmaz. Kaf. Anam. Aa. Bayıldı. Bu arada arkadan rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın ya. İnanılmaz bir rüzgar var. Anca bu kadar engelleyebiliyoruz. Bir de bu video on beş dakika kadar olacak. O da buradaki internetin kötülüğünden. Bu, yani bu oyunu indirmem bir üç dört saat aldı herhalde. altı gigabayt bir şey normalde ama işte internetsizlik. Telefon internetiyle video indirip video yüklemek anca bu kadar oluyor. Ali gördün mü onları? Fareydi galiba onlar. Vallahi kap-, kaparım onları ben. Kedi bilirsin fare sever. Bacağımız nasıl oldu acaba? Bak yaşıyor yaşıyor.
Yaşıyor.
Sadece bacağı çok acıdı, bir dinlenmesi gerekiyordu. Ha bak şimdi dinlendi. Yolumuza devam. Yine dört ayağımızın üzerine düştük Ali.
Şimdi, şimdi yalnız macera mı?
Evet şimdi yalnız macera. Arkadaşlarımızı bulmaya çalışacağız. Şimdi tek başımızayız. Ve karnımız aç. Yiyecek bir şeyler bulmamız lazım.
Buradan bak abi böyle gittiler Ali. Yemeği aldılar. Bak ne diyor? Kaç, kaç ayak üstüne düştün? Dört. Ölü şehir diye bir yere geldik. Niye böyle demişler buraya biliyor musun Ali?
Niye?
Kimse yok. Kimse yaşamıyor. Terk etmiş insanlar burayı. Burada hiç kimse yok.
Fareler de buraya gel.
Evet bak. Aha fareleri görüyor musun? Lan! Allah aşkına yemek. Abiler. Sizinle bir derdim yok. Yemeğinizi bölüşsek kafi. Hop. Aa bak güvenlik kamerası bizi izliyor Ali. Oğlum onlar fare değil gibi. Değişik bir şey ya. Böcek galiba onlar. Ali Kerem.
Kamera böceği.
Ha bak bak aynen. Bu. Hel, help. Aa yardım. Bak yardım için sağa git diyor. Yardım istiyorsan sağa git diyor. Aman dur batmayalım da. Bak buradaki şey pis. İnsanlar böyle çöpleri atmışlar. Sokaklara pislikler atmışlar. Bu hale gelmiş su, görüyor musun? O yüzden ne yapıyoruz? Çöpe atıyoruz çöplerimizi, değil mi? Bir de tuvaletten falan çıkınca elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Değil mi Ali Kerem?
Evet.
Bir de yatmadan ne yapıyoruz?
Dişlerimizi fırçalıyoruz.
İşte bu. Helal. Helal oğlum. Şuradan mı çıkarız acaba ya?
Kedi ne yapıyor?
Şimdi gidiş yolu bulmaya çalışıyorum Ali bize. Nereden gideceğimizi bilmiyoruz. Bak beni takip et diyor panoda. Beni takip et. Allah Allah sen kimsin ya? <laughs> Oyun çok iyi olmuş ya. Şurada bir su mu bir şey yok mu hocam? Bir... Bak ağzımıza aldık bunu. Bununla bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Şununla çıksam. Aa bak şu borulardan çıkmak daha mantıklı. Şuna su koyar mıyım? Aa vallahi aşkına şuna bir dolun be. Dolar mı ona? Allah'ım dur bakayım. Şuradan çıkacağım Ali. Aa bak sıkıştırdım. Gördün mü? Kendimize yol açtık böylelikle. Bunlar boya kutularıymış. Ana öyle attık onu. Biz bunları niye böyle böyle atıyoruz? Manyak mıyız biz? Niye atıyoruz boya kutularını ya?
Burada kaldık.
Evet, burada şimdi kendimize yol bulmamız lazım. <laughs> Çok güzel itiyorlar. Komik kedi videoları var ya, böyle kediler kedileri gelip itiyorlar. Onun gibi. Patiyle ittik. Hoppa. Şimdi şuradan çıkalım. Şuradan çıkalım. Şuradan çıkalım. Şunu da eh. Aha attım vallahi. Bak oraya attım. Kendime yol açtım Ali, gördün mü? Camı kırdı. Aynen Ali. Yine kulaklığı kapattın değil mi? Aynen. Ali beni seviyor musun?
Ha?
Aynen.
Seviyorum.
Helal lan sana. Hemen şuradan bir bak bak bak. Oo, halı buldu mu kaçırmayacaksın Ali. Isparta halı delirtirsin. Kedi var ya delirtir. Oo, şöyle tırnaklarımızı. Heh. Kendimize geldik hocam. Biraz da burada afyon halısına. Ha. Ulan Smokey. Az anasını ağlatmadım benim evdeki şeylerinde. Halılarında. Şimdi şurada ne varmış hocam? Şuraları bir hemen bir anasını ağlatalım masanın falan. Ha, munzurluk. Kediyim abi ben. Bende bilinç yok ki. Yok abi, bilinç yok bende şu an. Oh, şuradan bir suyumuzu içelim. Lıkır lıkır lıkır. Bir miyavlayayım. Anam. Oo. Bak buradan diyor, buradan diyor. Bir miyavladım. Anam Allah. <laughs> Çok iyi değil miydi? Ha, buradan gitmemiz gerekiyormuş. Let's go. Anam Allah belanı vermesin. <laughs> Kedinin korkmasını bile aynı yapmışlar, inanılmaz. Ali bu kimmiş ya? Bir robot bak bu. Hah, son canını da biz aldık. Kokluyor şimdi tehlike. Kedi onu kokluyor. Kokluyor ki tehlikeli mi değil mi anlamak için. Smokey de böyle eve geldiğinde falan seni kokluyor ya böyle.
Hı hı.
Aa bu tamam diyor Ali Kerem diyor, bundan zarar gelmez diyor. Sonra sırnaşıyor sana. Aynı o mantık. Hoşuna gitti mi oyun?
Gitti.
Belli zaten, böyle de izliyorsun. Böyle kaldın. Kitlendim valla. Bakalım. Abu Ali bunlar neymiş lan? Half-Life'daki yaratıklara benziyor. Bak bak. Tırstı kedi. Dedi ki anam Allah. Ali geliyorlar. Ali geliyorlar Ali. Lan hoş.
Anam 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 anam, bunlar nasıl yaratık? Ali kaçmamız lazım. Ali kaçmamız lazım. Oy oy oy. Koş. Lan bırak lan, bırakın lan. Bırakın. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Hop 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 hop. Ali kaçıyoruz Ali. İyi miyiz?
İyiyiz.
Ha? Yakalayabilirler mi bizi? Allah.
Arabamız olsaydı daha iyi olurduk. Her şeyi ezerdik.
Tamam, o kadar bağırmana gerek yok. Arabamız olsaydı <laughs> ezerdik diyor ya. Ama sen bizim kulaklarımızı ezdin. Onu söyle. Bizi ezdin sen. Sen bizi ezdin. Onu söyleyeyim de. Kaçtık Ali. Çak. Bak beni takip et diyor. Bura nereymiş ya Ali? Nereye geldik biz böyle? Kaçacağız diye nerelerden nereye geldik ya? Yolumuzu kaybettirdiler bize Ali. Fare zannettik. Böcekler ordu gibi saldırdı vallahi.
Mete amca, belki yine bizi bir şey kovalayabilir.
Öyle mi diyorsun? Dikkatli gidelim o zaman. Miyavladı mı?
Bu oyunda çünkü kameralar var.
Evet, bizi izliyorlar. Şimdi bunun içerisine girsem bunu şey yapabiliyor muyum? Aa, vallahi yapabiliyorum. <laughs> İyiymiş la bu. He bak Ali. Hop. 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 Güzel. Buradan mı atlamamız gerekiyor? Ha, şuradan aşağı ineceğiz. O kadar yüksekten atlamayalım, bacağımız acır. Zaten sakat kaldık bir kere. Sakatlandık. Bir kere daha olmasın. Hoppa. Anam hayır. Allah Ali tutun.
En azından iyi.
En azından bu sefer öyle büyük düşmedik. Hop. Bizi kim çağırıyor acaba? Çok merak ettim Ali ya. Bizi kim böyle yardım etmeye çalışıyor acaba bize? Bir fikrin var mı? Ha? Şu an birisi bizi bir yere çağırıyor ama kim? Hmm, yukarı çıkmamız lazım. O tahtayı aşağı indireceğiz. Hop. Vallahi kedi doğmuşuz sanki Ali ya. Hani insan olmasam kedi olurmuşum galiba. Yolları nasıl biliyorum ya? Nasıl akrobatiyim ya? Nasıl? Sanki dersin akşamları buralarda geziyorum hep. İstanbul'da bu kadar iyi yol bilmiyorum ha Ali. Sağ ol Ali ya vallahi. Aynen ben de öyle düşünüyorum. Yok ben de doların bir süre böyle gideceği düşüncesindeyim ya Ali. Ali sen şimdi birinci sınıfa başlayacaksın değil mi?
Evet.
Hadi bakalım ya. Hayat başlıyor senin için. Birinci sınıf. Beşinci sınıftan sonra ortaokul. Ortaokuldan sonra lise. Lise sınavı hazırlığı. Ondan sonra onun da hani şeyi bitmeden bir üniversite sınavı falan derken. Hayırlısı olsun amcam ben. Sonra üstüne sınavlar vesaire. Bir şey yapma ama yanındayız yani her zaman. Her zaman bir aradayız. Aa bak Ali şurada bir şey var. Bunu buradan söktüm. Aa bak şey durdu. Pervane durdu. Şimdi arasından geçebileceğiz. Öbür türlü geçsek ne olurdu durdurmadan geçsek? Ha?
Keserdi bize.
Aferin. Biliyorsun ya. Bu işi biliyorsun Ali. Oradan direkt geçer miyim aradan? Ha, geçermişim. Aha. Bir daireye geldik. Bir eve geldik. bir artı sıfır bir eve geldik. Oh şöyle hemen bir. Aa yardım gerek diyor Ali. Dur şöyle hemen tırnaklarımı halledeyim. Mırr. Tamam. Şuradan geleyim. Neyin yardımıyım şu? Aa bak klavyeye bastım bir sürü. Klavyede tuşlara bastı rastgele kedi. <laughs> Klavyeye basıyorum bak. <laughs> İndirme için gövde gerekiyor. <laughs> Sürekli tuşlara basıyorsun. Abuk sabuk yazılar çıktı. Sürekli tuşlara bastım ya. Aa bura nereymiş?
Aha bunu indirdim. Aha hareket ediyor. Söktüm bunu. Taktım bunu. Hop. Hop. Onu oradan aldım. Bayağı zeki bir kediyiz be abi biz Ali. Ha? Biz bayağı zeki bir kediyiz ha. Maşallah bize.
Ama arkadaşlarımızı kaybettik.
Evet, o talihsizlik. O talihsizlik. Ama bulacağız onları. Bulacağız Ali onları. Bulacağız abi onları.
Oyunun en sonunda mı?
Bilmiyorum. Belki birazdan. Belki yarın. Belki de hiç. Belki de hiç bulamayacağız arkadaşlarımızı. Hop bak kameralar bizi sürekli izliyor. Diyor ki bu kedi ne yapıyor ya diyor. İnsan mı oğlum bu kedi? Hayırdır lan diyor. Ne oluyor ya? Evet, tüm sistemleri yaptık. Aha bak gizli bir kapı açıldı. Gördün mü? Aynen. Gene kulaklığı tam takmış. Aa gövde bu galiba Ali. Gövde lazım diyordu ya. Hop. Tamam şimdi gidelim. Biz nereden geldik lan buraya? Ha bunu buraya... Ay bir dakika. Ha şunu alalım. Bunu buraya koyduk Ali. Ne o, üç D printer falan mı? Neymiş o ya? Aa başlık gibi bir şey. Bir başlık galiba. Aa bak göz. Anam. Ne oldu ya? Ney bu Ali?
Bilmiyorum.
B on iki yazıyor üzerinde. Vitamin galiba. Aha. Yapay zeka. O robot.
Ha?
Robot robot oyuncak. Yapay zeka. Bak geldi. Dur onu kapatırsan beni duyamazsın ama.
Ve on ikiymiş.
Evet. Anam. Kedinin kediliğini müthiş aktarmışlar ya. <laughs> Bak bak.
Ne diyorsun hoca, anlamıyoruz ki bir şey diyorsun da. İşe yaradı özgürüm, teşekkürler diyor. Beni kurtardığın için teşekkürler diyor. Kameralarıma inanamıyorum. Ölü şehirde bir kedi. Ben, ben adımı hatırlayamıyorum. Belleğim bozulmuş olmalı. Uzun süre elektronik şebekede mahsur kaldım. Burada yaşayan bir bilgin için çalıştığımı hatırlıyorum sadece. Şimdilik bana B on iki diyebilirsin. Dış kasamda öyle yazıyor. Ölü şehir tehlikelidir ama sen başının çaresine bakmayı biliyor gibisin. Hadi gidelim buradan, beni takip et dedi. Ve şimdi onu takip etmemiz gerekiyor. Ama burası bölüm sonu. Burada internetimiz kötü olduğu için durmak zorundayız Ali. Bir sonraki bölümde eğer insanlar aa oynayın biz çok beğendik derlerse onlara tekrar, e, sunacağız ve devam edeceğiz. Olur mu?
Olur.
Merak ediyor musun oyunun ilerleyen kısımları? Nasıl buldun oyunu? Hoşuna gitti mi? Bir değerlendir. Küçük bir değerlendirmen olarak.
Şimdi buraları hoşuna gitti. Böceklerin yakaladığı yer biraz korkutucu gibi geldi.
Evet.
Diğer her yer hoşuma gitti. Bir de deniz, kedinin denize düşmesi hoşuma gitmedi.
Ha, canının acıması hoşuna gitmedi diyorsun. Peki grafikler, görüntüler güzel mi?
Güzel.
Sesler nasıl? Gerçekten bir kediyi hissedebildin mi? Kedi sesi mi gibi mi geldi?
Geldi.
Hoşuna gitti yani diyorsun. Onlarda sıkıntı yok.
Hı hı.
Okey, o zaman bir sonraki bölümde görüşüyoruz. İnşallah yani. Tabii sizler isterseniz. Bu noktada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Yorumları da yorumlar kısmında bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere. Bay bay diyeceksin.
Bay bay.
Heh. El sallamıyor mu? Hep sallıyorsun ya hani ondan diyorum. Heh.